Özellikle kadın doğumcuların anne karnındayken fark etti veya daha sonradan da fark edilebiliyor bu durum ultrasonografilerinde, kontrollerinde. Böbrek genişlemesi aslında çocukların birinci sıklıktaki tanı böbrek genişlemesi olan bir çocukta geçici böbrek genişlemesi. Yani bu hastalıkla beraber olup olmadığını inceliyoruz. Böbrek genişlemesi bir hastalık değildir. Bazı hastalıkların bulgusu olabiliyor. Bu yüzden biz böbrek genişlemesi gelen ailelere ilk planda, çünkü aileler çok endişeli olarak gele-, gelmekteler bize genelde, ama en sık olan tanımız yüzde altmış sekseni böbrek genişlemesinin geçici bir böbrek genişlemesi oldu. Yani bu aslında onun normali olabiliyor ve biz bunun onunla beraber bazı hastalıkların var olup olmadığını inceliyoruz. İkinci sıklıkla da tabii böbrek çıkım darlığı, böbrek reflüsü, megaüreter dediğimiz konjenital anomaliler olabiliyor. Bu hastalıkların yine birçoğu takip gerektiren hastalıklar. Çok nadir bir grupta cerrahi müdahale gerekmektedir ama bunu karar vermek için gelişimiyle beraber, çocuğun büyümesiyle beraber böbrek genişlemesinin devam edip etmediğini, arttığını, başka bulguların ortaya çıkıp çıkmadığı, klinik bir durumun ortada olup olmadığını değerlendirir.